Herkese günaydın. Sevgili takipçi kankalar. Ay nasıl kaba görünüyorum kız bu şey ciletle. Ay estağfurullah. Ay estağfurullah. Yine kasvetli, yağmurlu bir gün. Şimdi Gülşen'le Mikail'i camiye götüreceğim. Bu arada Berat Kandiliniz mübarek olsun. Hoş bu videoyu izlediğinizde Berat Kandili zaten geçmiş olacak ama bugün Berat Kandili. Yemin ediyorum park olmayan yere park ediyorsunuz. Ondan sonra oradan gelen arabaları göremiyoruz. Neyse bakalım bugün Berat Kandili. Berat Kandili'nde alışveriş yapmak sevaptır. Ah, gidelim eve alışveriş yapalım. Eve gelip evleri toparladık. Çocuk odasında bir karışıklık var ama Gülşen camiden gelince bugün hiçbir şey yapmayacak. Telefonu elinden alınacak ve o odayı bugün temizleyecek. Neden sadece Gülşen? Çünkü sadece Gülşen'in eşyaları etrafta.
Hayır, sadece benim eşyalarım yok.
Evet, sadece senin eşyaların var.
Hayır. Hayır yok.
Mikail dün akşam kendi bütün ona ait olan eşyaları toparladı. Neyse. Şimdi çocukları bırakınca 2 dakika markete gideceğim. Alışveriş yapmam lazım. Evde bayağı eksiğimiz var. Estağfurullah, çok özür dilerim. Bayağı derken çok bayağı değil de yani birkaç eksiğimiz var. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir eksiğimiz yok. Yemeklik hemen böyle bir iki bir şeyler alacağım. Saat 1'de butiğe gideceğim. 2'de butik. Butiğe gelmek isteyenler var. Akşamına da abimlere gideceğiz. Abimle eşi yarın Umre'ye gidecekler. Onlar da bu yıl Umre'ye yazıldılar. Karı koca ikisi. O yüzden akşam 6'dan sonra
Saat kaçta gideceğiz?
Ben de
Restoranda değil mi?
ha,
Saat kaça geleceksin?
camiye mi gitmek istiyorsun? Kandil programına.
Anne sen kaçta geleceksin?
Aslında senin geleceğim mi var?
Bugün Berat Kandili. Ne bileyim kızım kaçta geleceğiz? Ne bileyim kaçta gideceğiz, kaçta geleceğiz bilmiyorum. Yani dedenden 6'dan sonra diye anlaştık. Saat 5.30'a kadar butik açık olacak çünkü. Neyse öyle yani evde yemek yapmam lazım öğlen için. Şimdi çocuklar saat 1'de gelecek. 1'de onları almaya gideceğim. 1'e kadar Yemekleri yapmış olmam lazım. Bir mantar çorbası var aklımda. Bir de tavuk göğsü kızartacağım. Şu uzun file şeklinde olanları nuggets gibi. Ya da işte soslu bir şekilde onları ben şimdi birazdan güzel bir marine ederim. Onu kızartırım, koyarım kenara. Çocuklar akşama kadar acıktıkça yesinler. Babaları zaten evde olacak. Ben de dediğim gibi butikte olacağım. Öyle. Hadi bakalım. Az sonra alışveriş yaptıktan sonra evde görüşürüz bacıkolar.
Okey.
Neyse bakalım bacıkonuz eve geldi. Sleepy bezlerim bitti. Bir tanesini iş yerine götürmüştüm dükkana. Orada evdekiler bitti. Şöyle Sleepy aldım. O benim istediğim tavuk göğsü filelerinden yoktu. Buna ne kadar vermişim? Kaç kiloymuş? 1,5 kilo, 13 kilo, 13 euro. Şunu hemen şimdi sudan geçireceğim. Şöyle hazır doğranmış alayım dedim. Kolayıma gelecek. Bunu şimdi güzel bol baharatlı az böyle soslu hazırlarım. Ondan sonra yanına hemen şimdi bir de tereyağlı pilav atacağım ocağa. Yoğurdum bitmişti. Yoğurt aldım. Bir de şöyle sucuk aldım. Öyle bakalım. Bir yandan da bulaşık makinesini boşaltayım. Bir yandan da şöyle öğlen yemeğimizi ocağa koyalım.
Evet, çok şükür bulaşıkları boşalttım. Makine boşalttım yani. Lavaboda kahvaltı bulaşıkları vardı. Onları da hallettim. Şu an mutfak tertemiz. Bir evleri bir süpüreceğim. Aynen. O ara şöyle tavukta suyunu çekti neredeyse. Hemen bunu kocaman bir soğan doğrayacağım ve başka hiçbir şey koymayacağım içine. Hafif böyle sulu baharatlı bir tavuk olacak, bol körili. Ondan sonra şuraya tenceremi çıkarttım. Hemen bir tencerede pilav atayım ocağa. Böyle öğlen yemeğimiz hazır olsun inşallah.
Evet, hem şöyle soğan doğrayalım hem de birazcık sohbet edelim. Demin Türk marketinde bir tane genç kız var. Annesiyle birlikte çalışıyor. Ondan sonra onlara ben, annesi beni Instagram'dan hem YouTube'dan takip ediyor. Bayağı da git gel git gel sohbet ediyoruz orada. Neyse geçen günü açılıştan bir gün önce onlar butiğe gelmişlerdi. Sabun aldılar kızının cildi için. Hatta kızı da gelmişti. Ondan sonra o zamandan beri kız işte dedi ki abla dedi bugün işte kasada ben ödeme yaparken dur şu sesi kapatayım. Abla dedi sabunu dedi 3-4 defa dedi kullandım sadece dedi. Her gün dedi kullanmadığım halde dedi aşırı memnun kaldım sabundan dedi. Okyanus ve eşek sütlü aloe vera vermiştim ben ona. Abla dedi özellikle dedi okyanusu dedi 3-4 kere kullandım. Diğerini dedi 1-2 kere kullandım dedi. Ama dedi nasıl dedi memnun kaldım dedi. Aa soğan. Ay bacım soğan çürük çıktı. Dur bir dakika şunu bir atıp yenisini alıp geleceğim. Hemen yeni soğan çıkardım.
Ondan sonra işte şey dedi, abla dedi çok dedi memnun kaldım dedi. Resmen dedi cildimdeki dedi ki bana geldiğinde aşırı derecede şu yanak kısımlarında şuralarında çok böyle sivilcelenme vardı ve lekeler vardı. Ondan sonra baya baya gerçekten gitmiş yani bir iki kullanmaya. Bak dedim tatlım dedim, bunu dedim bir de dedim her gün kullansan dedim. Cildinde dedim bir ay sonra dedim hiçbir şey kalmayacak. Yapacağım abla dedi. Bu sabah hatta özellikle yani hani bugün daha çok böyle fark etmiş cildinin ne kadar böyle temizlendiğini. Şimdi sizler de sabun hakkında çok fazla bilgi almak istiyorsunuz ama ben böyle sürekli butikte aslında video çekip böyle hani aslında sizleri sıkmak istemiyorum. Bilmiyorum sıkılıyor musunuz, sıkılır mısınız? Ama çok fazla da böyle Instagram kullanmayan çok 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 bayan var. O yüzden de sürekli böyle yorumlarda yazıyorsunuz. Özlem işte ürünleri daha çok yakından tanıtır mısın? İşte sabunlar hakkında daha detaylı bilgi verir misin diye. Bugün birazcık böyle sabunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Özellikle de bu okyanus ve kolajen sabunumdan bahsetmek istiyorum. Yani düşünün, kızı ben normalde hiç tanımıyorum. Gerçekten sadece markette gidip gelirken kasada gördüğüm bir kız. Ve bugün böyle memnuniyetini böyle söyleyince benim de hoşuma gitti. Ben de seviniyorum. Bu arada herkesin paketleri şimdi böyle yavaş yavaş 2-3 gündür herkesin sipariş eden herkesin ürünleri gidiyor ve inanılmaz bir şekilde çok güzel böyle geri dönüşler ve yorumlar alıyorum. Bu da beni aşırı böyle mutlu ediyor. Seviniyorum. Ben zaten her zaman söylüyorum, ürünlerime %100 kefilim. Bakın bu üzerimdeki de yine benim butiğimden büyük beden olan ürünlerden. Şöyle kalitesi, kumaşı efsane. Bu benim zaten yıllardır kullandığım bir mağazanın ürünleri bunlar. Normalde toptan satışları yoktu ama ben sizler için özel rica ettim. Birazcık böyle Elif Alptekin'i araya koyarak toptan alışveriş yaptık. Normalde Türkiye'de asla onlardan dışında başka hiçbir yerden alamazsınız. Türkiye'deki satıcılara asla satmıyorlar. Ben yurt dışı olduğum için bir nebze böyle bir şanslıydım. Neyse bakalım, yani ürünlerden %100 kefilim yani ürünlerin kalitesine. Hatta Emel diye bir bayan, bir takipçim şimdi sabah yazdı. Hatta <laughs> onun sabununu başka bir müşteriye koymuşum. Öyle bir karışıklık olmuş. O gün çok fazla böyle hem müşteri olarak çok böyle gelen giden olmuştu, hem de bir yandan böyle paketleri yapmıştım. Dalgınlığıma gelmiş. Yani ilk karışıklığım oldu. Onun sabunu başka birine <laughs> eklemişim. Onun da sabununu eksik yapmışım. Ama dedi ki hiç sorun değil dedi. Ben dedi bodylere bayıldım dedi. Bunlardan 2 tane almıştı. Ben dedi Özlem dedi çok dedi bayıldım dedi ürüne dedi. Sivitlere dedi çok beğendim dedi. 2 dedi farklı rengini daha istiyorum dedi. Neydi? Lila'yla ne istedi? Lila'yla ha bu asker yeşilini istedi. Kaki yeşil. Onu da dedi sabun dedi de onları eklersin. Hani bacım dedi hiç dedi sorun değil, stres yapma. Ondan sonra yani bir kere alan hemen peşinden bir kez daha alıyor. O kadar güzel ürünlerim. Söyleyeyim yani.
Öyle. Sabunlar hakkında da tüm sabunları önüme koyup kamerayı da sizi önüme alıp bir de kahve yapıp sizlere tek tek hangi sabun neye fayda ediyor, neye yararlıdır hepsini anlatacağım.
Şöyle tüm baharatları ekledim. Birazcık da kekik ekledim. Köri, tuz, karabiber, acı biber, tatlı toz biber. Ondan sonra acı pul biber ekledim. Salça eklemeyeceğim. Salçalı yapmayacağım arkadaşlar. Böyle bu şekilde sonradan dibine çok az bir şey krema veya süt ekleyeceğim. Ne alaka demeyin, deneyin. Bir tadın, ondan sonra yorum yapın <laughs> dermişim. Ve bunu böyle bu şekilde bırakacağım. Pilav üstü yapsın çocuklar ben yokken. Evet, bunu şimdi bir 5 dakika böyle kavurup bir parça tereyağı atacağım. Ondan sonra da suyumu kaynattım. Güzel şöyle bol tereyağında şehriyeli bir pilav yapalım. Yalnız pilavımın güzelliği şaka mı? Pilavımın güzelliği şaka mı? Efendim çocuğum. Bu da tavuğumuz.
Hava kaç derece?
Ay hava çok soğuk oğlum vallahi.
Evet canlarım benim. Şimdi size söz verdiğim gibi bu sabunlarla cildimize nasıl ekstra şimdi böyle bir şey taktım ama birazdan hemen tabii ki şalımı yine değiştireceğim. Bunu daha hiçbir yerde paylaşmadım. Bunu daha hiç kimseye göstermedim ama sizlere göstermeden de özelden almak isteyen birçok müşteri ve takipçime satmaya başladım. O yüzden çok az kaldı. Bakın okyanus lifinin faydalarını size defalarca anlatmıştım ki okyanus lifli sabunlarım aşırı derecede beğeniliyor. Bir kere alan böyle bir sonraki siparişini direkt böyle 5-5 stokluyor. Çünkü hemen bittiği için. Evet, geldim. <laughs> Şimdi arkada kapı açık ama olsun, önemli değil. Sizler de zaten yabancı değilsiniz. Şimdi bu sabun eşek sütü, biliyorsunuz sivilce, akne, siyah nokta ve ciltteki tüm böyle kötü ölü cildi gideriyor, temizliyor, ciltte bir duruluk veriyor ve temiz bir cildiniz oluyor, parlak bir cildiniz oluyor.
Okyanus sabunu da biliyorsunuz artık tamamen böyle çok işte cildinde iltihaplı olanlar, ondan sonra sivilce yarası olan, izi olanlar, lekesi olanlar, cildinde aşırı derece akne, sivilce, siyah nokta sorunu yaşayan ablalarım, kardeşlerim, genç kızlarımız. İkisini birleştirdim. Normalde böyle üretimde böyle bir sabun yok. <laughs> Biliyorsunuz sadece okyanus satılıyor. Dedim ki abi dedim ben dedim özel dedim bir üretim istiyorum senden dedim. O yüzden bundan sadece 20 adet yaptırdım. Beğenip beğenilmeyeceğini bilmiyorum. Sadece 20 adet ürettirdim ve altına eşek sütü, üstüne okyanus sabunu, onun üstüne de lifi koydurttum. Şimdi hemen şöyle aşağıya bakalım. Böyle sabunu nasıl yumuşattığımızı bir görelim. Suyumuzu açıyoruz ve başlıyoruz. Şöyle sabunuzu köpürtmeye. Bakın hemen köpürüyor. Bu böyle cildi tahriş eden, böyle cildinizi acıtan bir şey değil. Doğal, %100 kabak lifi, çok da sağlıklı. Bakın böyle köpürtüyoruz. Çok da kolay köpürüyor. Bununla işimiz bittikten sonra güzel sabunu yıkıyoruz. Suyunu akıtıyoruz. Ve bu şekilde lifin üstünde bir bez, peçete vesaire gibi bir şeyin üzerine koyarak kurutuyoruz. Evet, bakın böyle bu şekilde iyice köpürttük. Köpürttük mü bacıklar, bacıkolar? Vallahi şu köpüklerini boşa gidermiyoruz. Şimdi eğer cildinizde yara, iltihap ve böyle şey yoksa, yara ve yani iltihaplı sivilce yarası yoksa bu tarafı kullanmanızı tavsiye ederim. Ama cildinizde böyle iltihap, böyle irinli yaralar varsa o zaman bununla daha fazla tahriş etmenize gerek yok. Bu tarafıyla şu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle arada bunu böyle ılık suyla ıslatın. Arada yine şöyle yapın. Ama iltihaplı bir yaranız yoksa özellikle şöyle çene bölgesinde bakın. Şimdi gözlüğümü çıkaracağım. İnşallah şaşı bakmam. <laughs> İnşallah şaşı bakmam. Bakın. Özellikle şimdi benim buramda piercing var. Biraz dikkat edeceğim. Bu arada bu sabunu böyle 4 dakika 5 dakika şöyle peeling gibi masaj yaparak, şöyle arada da kendime bakıyorum nasıl çıkıyorum diye. Umarım inşallah çok çıkmam. Göz yakmıyor arkadaşlar bu arada kesinlikle. Çünkü içinde alkol, paraben ve parfüm bulunmadığı için göz yakmıyor ama tabii ki şu an beni rahatsız ettiği için gözümü silme ihtiyacı duyuyorum. Şöyle Böyle güzel. Daha sonra tabii ki şuralarınıza da yapabilirsiniz. Omuzunuzda ve sırtınızda çok sivilceler varsa omuz ve sırtınızda da kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem omzunuza, sırtına kullanacaksanız ve yüzünüze kullanacaksanız. <laughs> Şu andır gözüm köpük girdiği için kendimi rahatsız hissediyorum. Bir saniye. Sabunu ortadan kesin. Bir kısmını yüzünüze, diğer kısmını da sırtınızdaki sivilceleri kullanabilirsiniz. Ondan sonra da yapmanız gereken tek şey güzel tekrar yine şöyle elinizle şöyle peeling yaparak bunu hem sabah hem akşam, ama mesela sabahları farklı bir sabunla, akşamları farklı bir sabunla yapmanızı öneririm. Böyle yapıp ondan sonra suyla yüzümüzü yıkıyoruz. Şimdi bakmadan nasıl yıkayacağım bakayım. <laughs> Tabii her tarafımı ıslattım. Ama güzel ılık duru suyla yüzümüzü duruluyoruz. Canlarım benim. Daha sonra yüzümüzü tahriş etmeden, şöyle vurmadan böyle özellikle sivilceli suratlarda, yüzlerde böyle böyle yüzümüzü yıkıyoruz. Bu kadar. Bunu hem sabah hem de gece yatmadan önce yapmanızı tavsiye ederim. Neden günde iki defa yüzü yıkamayı tavsiye ediyorum? Çünkü arkadaşlar sabah evet yüzümüzdeki çapağımızı gidermek için <laughs> nasıl böyle uyandığımızda o çapak gitsin diye yüzümüzü yıkıyorsak, gün içerisinde eğer ki namaz kılan biri değilseniz bütün gün cildimiz, vücudumuz, ellerimiz tüm bakteriyi deri altında bu gözeneklerin içine hapsediyor. Bu gözeneklerin içine pislik, bakteri, toz hapsettiği zaman ne oluyor? Akne ve siyah nokta oluşumu oluyor. Birazcık da böyle hassas bir cildiniz varsa hemen böyle sivilceye dönüşüyor. İşte onu engellemek adına ne yapıyoruz? Gün içerisinde cildimizin o tüm pisliklerden, bütün günün dışarıda cildimizin içine, deri altına, gözenek içine hapsettiği pisliklerden arınmak için bir de akşamları yatmadan önce mutlaka ve mutlaka cildimizi bu güzel sabunlarla, doğal sabunlarla yıkıyoruz. O şekilde yatıyoruz çünkü bu sabunların en büyük özelliklerden bir tanesi gözenekleri açıp içini komple temizleyip gözeneklerin nefes almasını sağlıyor. Gece boyunca da tabii ki Yani bir bakteri vesaire bir şey almadığımız için gözenekler temiz kalıyor. Sabah da bunun üstüne tekrar yüzünüzü yıkadığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Gitgide cildiniz çok güzel temizleniyor canlarım benim. O yüzden ne yapıyoruz? Cildimizi kimyasallı, parfümlü sabunlarla yıkamıyoruz. Güzel doğal sabunlarla yıkıyoruz. Mottomuz neydi? Seven sevdiğine sabun alsın. <laughs> Seven sevdiğine sabun alsın diyoruz. Böyle bakalım. Haydi. Bakalım canlarım benim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben 2 dakika bir başörtümü değiştireyim. Ondan sonra şöyle bir kendime çeki düzen vereyim. Şuraları da şöyle bir toparlayayım. Ondan sonra çıkacağız. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğimizi videoda öğreneceksiniz.
Sus.
Allah Allah. Daha ölmek istemiyor mu?
Evet, daha dur yaşamak istiyorum.
Azrail gelirse ne diyeceksin? Daha dur ben
Daha bahar yaşamak.
Al Azrail git başkasına ver sıramı.
yaşayayım mı diyeceksin?
Aa dur, hayır, şu an vakti değil, zamanı değil. O zaman başka bir şey yavrum, seninkisi şimdi göz göre göre gitmek var, ecelin gelmesi var.
Tövbe ya. Sus susma.
Evet canlarım benim.
Yani. Tövbe
Görüyorsunuz ölüm kalım olaylarındayız. Tövbe yarabbim, mübarek kandil günü.
Tövbe tövbe.
Şimdi yola çıktık.
tövbe tövbe, bir de kandil kandil bak.
Ne güzel güzel bir günde öleceğiz işte.
Kabul olur.
Daha ne istiyorsun?
Kız sus kız, tövbe tövbe.
Orası öyle de sus, tövbe tövbe.
Tövbe yarabbim.
Hazır Turgut cenaze fonu yaptırmış geldi. <laughs> Hayır o da buraya değil mi? Ha?
He he, buradan gel.
Hayır cenaze fonumuz 3 ay sonra falan <laughs> başlıyor.
Ay onu ben de yapmam lazım ya.
Ay benim de yapmam lazım. Babam yaptı mı ki
Tövbe tövbe, Allah
Bizim vardı.
acaba?
korusun bir ölsem cenazemi zor kaldıracaksınız
Bizim vardı.
Sus kız.
burada.
Tövbe estağfurullah. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler versin.
Benim vardı aslında da ondan sonra amin inşallah. Bir şey
Amin amin.
Amin amin.
oldu. Şimdi yeniden yapmam lazım.
Free kick vermeyen düğmemi kapatalım.
Neyse bakalım çıktık biz yola.
Biz neden konuşuyoruz? Burada frikik gelmiyor.
Düğmem açılmış. Ne yap?
Kız kamera çekiyor kız.
<laughs> Olsun bir şey olmaz be. Allah Allah.
<laughs>
Aa, aç, ayıp değil, bir şey yapmadı ki.
Ayıp bir şey demedim ki ben.
Şimdi gidiyoruz bakalım.
Aya bak.
Biz abimin...
Çok güzel.
Oy nasıl bir güzel görüntü.
Evet.
Evet.
Abimin o çalıştığı restoranda yemek yemeyi çok seviyoruz. Pipolino muydu kız? Ay yok orası şeydi. <laughs>
Buraya başka bir yer.
Oyun yeri neyse gidince ben size yine çekeceğim.
Neydi hakikaten? Pizzeria.
Pipo'ydu ama. Pipolu bir şeydi.
Pizzeria Pipo. Pipo Carmen'miş.
Ha ha Pipo Carmen bak doğru.
Pizzeria House da Pipo.
Evet.
Yani gerçekten gönül rahatlığıyla etinden tavuğuna, salamından sucuğuna gönül rahatlığıyla yiyip içebileceğiniz bir
Ay,
pizzeria, restoran gibi bir yer.
oh my God. Allah'ım kusacağım.
Ne oldu be?
Bir şey göster de.
Ay az sonra gösteririm sana. İnanmıyorum.
Şu yanındaki babam mı kız?
Hayır hayır değil.
Aa, değil.
Bakma babam değil.
Ortaya geçeceğim ben ya.
He, geçebilirsin artık gözükmeyeceğiz.
Yok. Geçeceğim de şu arkamdaki çok yakın. Yanımdaki. Tam Torrevinkel'de kaldı. Torrevinkel. Ay nasıl söyledim ha?
Babam arkamızda.
He.
Maşallah arabada bir sürü insan var.
Arkada şeyin içinde kim bilir kaç tane kişi var.
Sus mal.
<laughs>
<laughs> Anneannenin arkası içinde.
Neyse öyle işte canlarım benim.
Tövbe.
Şimdi arabaya bindiğimiz andan itibaren acaba ne yesek diye düşünüyorum.
Ya buyumuz kurusun.
Evet.
Benim bu sefer
Her zamanki halim.
Aslında çok salata yiyesim var.
belli.
Benim de salata yiyesim var ya.
Böyle ya tavuklu ya da etli bilmiyorum.
Benim de salata.
Ben en son oraya gittiğimde salata yemiştim. O yüzden salata yemek istemiyorum.
Evet ben en son oflaf yemiştim.
Ben şey yemiştim.
Ben
Belki pizza da yiyebilirim.
Sezar salatası yemiştim. Ama bu sefer gnocchi yiyeceğim.
evet
Dur o anki ruh halime bağlı. Kokulara bir şey yapmam lazım.
benim de bir karta bakmam lazım.
Evet.
Ay ay çok güzel.
Ne?
Evet.
Ha, evet.
Ay çok güzel.
Kamerayı çevirsene azıcık da yolu çekelim.
Çok hoş duruyor.
Böyle işte. Hadi bakalım orada görüşürüz.
Nasıl çeviriyorduk? Dur.
Mesela yap.
Kapatamıyorsun da maalesef. PayPal izin vermiyor.
Evet arkadaşlar biz geldik, hatta bayağı oldu biz geleli. Ben böyle bir şey aldım. Ama efsane, yemin ederim bitecek diye korkudan yiyemiyorum. <laughs> Yok, doydum. Nurfer salata aldı.
Ben hangisinden yedim şimdi?
Onun da bütün zeytinlerini yedim.
Ye bebeğim.
Özge pizza aldı. Babam da pizza aldı. Oğlanlar da orada yiyorlar.
Tavuk yiyorlar hepsi de.
Ömer Halis gene tavuk. Bakın şimdi Ömer Halis'e diyebilirsiniz.
Mikael de yiyor.
Mikail, Ömer'in yemeğini mi yiyor?
Mikael de tavuk.
Evet canlarım benim, şöyle kendimle bir kapanış yapayım. Biz abimlerin oradan geldik, saat bir hayli geç oldu. Şimdi kendime bir kahve yaptım ve şöyle dinlenmeye çekileceğim. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz ve faydalı bir vlog olmuştur. İnşallah çekebilirsem yarın burada görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.